Senin sorunun ne? Sağlığın iyi değil biliyorsun. Peki neden kimseden yardım istemiyorsun?
Eğer sen bana böyle bakacaksan her gün hastalanmak isterim.
Artık bu sözlerin hiçbir önemi yok.
Neeti, ben gerçekten benim böyle bir...
Pari, seninle konuşmak istemiyorum. Sana sadece bunu getirdim. Limon ve tuzla daha iyi hissedeceksin. Geçerken senin midenin bulandığını gördüm. Yardım etmek istedim. Al.
ये तेरी मेरी दोस्ती है जिंदगी की आस, मेरा दिल धड़क रहा है तेरे दिल के पास। साथ हमारे खुशियां हैं आई, हम तुम एक दूजे के है परछाई।
Teşekkür ederim arkadaşım.
Teşekkür etmene gerek yok. Bu çocuk sadece Sanju'nun değil, benim de çocuğum. Yani benim de bir sorumluluğum var. Sen bunu istesen de istemesen de.
Sorun değil. Sen nasıl istersen. Ben her şeye tahammül edebilirim Neeti. Ama senin öfken... Sen artık eskisi gibi değilsin. İşte buna tahammül edemiyorum.
Ne demek istiyorsun? Bende ne gibi bir değişiklik oldu? İstese bile arkadaşım olamaz. O sadece benim rakibim. Sancu'mu elimden almaya çalışıyor. Bu yüzden ikimiz de dans ederken bana ne oldu bilmiyorum. Ben de bilerek bileziğimi kırdım ve yere fırlattım. Böylece ayağına batacaktı.
Boş ver. Önemli değil.
Her neyse, bunu sonra konuşuruz. Sen limon ve tuzu al. Daha iyi hissettirecektir. Ve bunun hakkında çok fazla düşünme. Çünkü ben artık seni önemseyen o eski Neeti değilim. Artık sadece çocuğumu düşünüyorum.
Efendim burada hat çekmiyor. Dışarı çıkıp tekrar arayacağım. Alo? Efendim bir saniye dışarı çıkıyorum. Alo efendim? Monty kenara çekilsene. Patronum arıyor.
Abi ben sadece önünden çekilmeye çalışıyorum.
Çekiliyor muydun? Aksine tam önümde durdun. Ne özrü?
Özür dilerim.
Ha, dur, dur, dur. Tamam özür dilerim Monty, çok özür dilerim. Bu kadar sinirlenmemeliydim. Haklısın Monty, tamam. Bugünlerde ben neden böyleyim bilmiyorum. Ayrıca sakın özür dileme. Senin hatan değildi. Hatalı biri varsa o benim. Öfkelenmem doğru değildi.
Abi lütfen. Çok fazla gerginsin. Neden bu kadar çok düşünüyorsun ki? Seni rahatsız eden bir şey varsa söyle bana, belki yardım edebilirim. Yani ayrıca öfkelenmen normal çünkü bugünlerde çok sıkıntı çektin.
Sıkıntı derken neyi kastediyorsun?
Demek istediğim sen Pari yengeye aşıksın ve bunu kabullenemiyorsun abi. Bu konuyu biraz oturup düşünürsen belki o zaman...
Oturup düşünmemin bir anlamı yok Monty. Zaten aklım hiç çalışmıyor. Hiçbir şey anlamıyorum.
Tamam. O zaman şöyle yap. Gözlerini kapat ve beni dinle.
Şu an çocuk oyunu oynayacak halim yok.
Hadi abi lütfen ama.
Monty, patronu aramam lazım, bırak.
Bu çocuk oyuncağı değil abi. Lütfen bunu benim için bir kez yap.
O kadar zamanım yok, gidiyorum.
Lütfen, lütfen, lütfen abi. Bak hatırım için lütfen birazcık.
Tamam, çabuk ol.
Bir sokakta olduğunu hayal et.
Hı.
O sokaktan aşağı koşuyorsun.
Tamam.
Önünde duran biri var, görüyor musun?
Evet görüyorum. Bu Neeti.
Tamam, söyle bakalım, kızgın mı yoksa mutlu mu?
Yüzünü görmüyorum. Arkası dönük.
O zaman yanına git ve onunla konuş abi. O kişi senin aşkın abi.
Gördün mü? O kişi senin sevdiğin kişi. Abi?
Sağlığının iyi olmadığını bildiğin halde neden yardım istemiyorsun? Bunu sana getirdim. Limon ve tuzla daha iyi hissedeceksin. Geçerken midenin bulandığını gördüm. Belki yardıma ihtiyacın vardır. Al.
O kişi senin sevdiğin kişi.
Pari, sen orada olmamalıydın.
Nerede olmamalıydım?
Gerçekten orada olmamalıydın Pari. Seni kendi gözlerimle gördüm. Neden oradaydın? Bunu neden yaptın?
Sakin ol, sakin ol, sorun yok Raciv, sakin ol, bir şey yok, bir şey yok, tamam.
O kişi senin sevdiğin kişi.
<laughs> Ne oluyor? Neden bu kadar mutlusun? Uzun zaman sonra seni bu kadar mutlu görmek çok güzel ayrıca.
Abi, gördüğün şeyi bana anlatacak mısın?
Babli, sanırım şimdi rüyam gerçek oluyor canım.
Ne rüyası?
Biliyor musun? Neeti'nin artık beni umursamadığını düşünüyordum. Onun ilgisizliği, sözleri, her şey beni çok rahatsız ediyordu. Ama az önce midem bulandı ve başım döndü. O benim sesimi duydu ve yardım etmek için yanıma koştu.
Yani?
Demek ki o hala beni önemsiyor.
Bunu sana söyledi mi?
Hayır Babli, ama onu çocukluğumdan beri tanırım. Eskisi gibi beni umursamadığını, sadece bebeğini önemsediğini söyledi. Bu yüzden yanıma gelmiş ama ben biliyorum. O hala beni düşünüyor Babli.
Bunun hiçbir önemi yok Monty. Ne gördüysem gördüm. Gördüklerimi öğrenmek istiyorsun demek, öyle mi? Sana şöyle söyleyeyim, bu sadece büyük bir kafa karışıklığıydı. Rüya değildi, hayatımda bir karmaşa var gibi hissettim. Bu oyunu oynamamanı söylemiştim.
Tamam, şimdi kızmayı bırak da bana kimi gördüğünü söyle. Neeti yengeyi mi yoksa Pari yengeyi mi?
İkisini de.
Abla biliyorum. Neeti abla senin can simitin gibidir.
Abi sana bir şey söyleyeyim mi?
Çabuk söyle.
Ama önce bana kızmayacağına dair söz ver.
Söyle.
Ama benim fikrimi sorarsan gitmeden önce Neeti ablayla biraz zaman geçir. Onunla düzgünce konuş. O zaman buradan rahatça ayrılabilirsin. Aksi takdirde bedenin Barnala'da olacak ama kalbin burada dolaşmaya devam edecek.
Pari yenge bu gece annesinin evine gidecek. O yüzden onunla biraz zaman geçir abi. Bu seni mutlu edecektir. Aksi takdirde bedenin burada ama kalbin Barnala'da olacak abi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.